Heh. Arkadaşlar, hani bir zamanlar P U B G oynuyorduk. Şey, pa, şey Roblox'on. <laughs> ee, işte onu geliştirdik artık. Bilgisayardan oynuyoruz. Evet. Ee, işte e, bunu görünce <laughs> konuşmayı unuttum şey. Bunu görünce ben ileride işte şey, vay be ne ne neler yaşamışız falan, pişman öyle falan filan dersin falan filan dersin. Hocam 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 annem. Oğlum nereden öldürdü o beni, şerefsize bak. Türk Komando ikidir öldürüyor siz gelmeden önce. <laughs> Siz gelmeden. E, bir, bin kişi izle. <laughs> En çok izlenen şey e, uzun videom oluyormuş değil mi? Hocam bu ölmüyor. Şerefsiz bu. Şerefsiz bak. Siz olmasaydınız çok güzel küfür edecektim adama ama. Bak siz varsınız. Siz kendinizin değerini bilmiyorsunuz. Nefes kaldım birader. Sazın, sazın içinde şeytan yok. Senin ben Sa- <laughs> küfür etmemek için kendimi şu an kasıyorum. Birazdan, birazdan ıkına ıkına osuracağım. Yarın da gideceğim. Osuracağım. Bir paket tuvalet kağıdı versinler. Oh, oh, oh. Osurarım senin ağzına sonunda be. Gel. Oh, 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 ay baba. Lan gebermiyor bu. Gebermiyor, gördünüz mü? Böyle böyle. Böyle yapıyor. Yani mouse böyle adamın. Bak. Bak benim mouse <laughs> algılamıyor o kadar. Yani adam nasıl oynuyorsa şerefsiz kanguru gibi oynuyor ölmemek için. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo sağ son. Şimdi diyorlar ona nasıl oynayamıyorsun göt. <laughs> Gel kardeş sen oyna yani, oynarım oynarım diyorsan oyna. Ben bir şey demem. Hocam. Bu Umut Pro Velet beni üç saattir öldürüyor bak. Velet'in önde gideni bu. Veletlerin kralı. <laughs> Veletlerin kralı hocam. <laughs> Neyse. Ben ben şey mi değiştirsem ya? Bu server bayağı toksik, velet falan var. He. Ben de veledim ama şey, doğru konuşan bir veledim. Aa, yansıyor mu lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an bak. Görülüyor mu ya? Hayır, görünmüyormuş aga be. Şunu şöyle çevirsem.
Hocam her türlü gözüküyor ben. Ben hem server'ı değiştireceğim hem şey osuru kapatacağım. İşte hadi. Dur hatta bak şey en iyi geçişler Marvel'da o sırada ben. Bre. Oğlum olmadı hiçbir şey ya. Çok kötü oldu bence. Neyse izleyince gör. Oğlum sniper'ı. Sniper'ın osurum. Oğlum serverda hiç kimse kalmadı mı? Hocam serverda hiç kimse kalmamış birader. Neyse ben aşamalarını da göstereceğim. Benimle birlikte yaşayacaksınız. Derin ne, ne alaka? Lakaka nereden çıktı oğlum? Bir anda tak bak. Lakaka. yüz elli altı kişi oynuyor. Bana boş olan şeyi vermiş ya. Çıldırmak istiyorum. Aha. Ahaş. Haş haş kardeşim haş haş. Haş haş toplamak günahtır. <laughs> Haramdır. Haramdır. Bak duyuyorsunuz mu mouse'un sesini? Abi, abi adı, adam ölmüyor birader. Ya kardeşim ben burada adamla savaş içerisindeyim. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Sakinim. Sakinim arkadaşlar. Sakinim, sakinim. Sakinim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ah, ah geliyor arkadan. Ah, ah bir anda. Ah. Senin... Arkadaşlar sakinim, sakinim. Sakinim, devam ediyoruz. Sadece devam etmemiz lazım. Kendimi çok güzel şu an kasıyorum. <clears throat> Ah! Oğlum istemediğim adam öldü la. Bu beni öldürmüştü. İntikam alacağım. İntikam. İnt- A- adam backrooms'a uçtu biraderim. Oğlum dur dur dur. Telefon düşecek. Oh. Küfür ediyordum lan. <laughs> Hocam içime soktum bütün küfür. Ya yine gözüküyor. Aha bak. Bu da gözüküyor. O ne hocam, büllük mü diyenler var. Te- terbiyesizlik yapmayın, videoyu izleyin bak. Tövbe. Ya kankacığım bak. Küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum da seni anı... Konuşmuyorum artık. Konuşunca küfür edesim geliyor. Hocam dur şu paraşütlüyü. Vallahi intikam aldık. Yo tokmak tokmak. Bu kim? A geberdi. Mumtaz Kral. Hop. Oğlum ölmüyor ya bunlar. Bunlarda bir hile falan mı var? Ölmeme hilesi falan. Can al, hasar almama. Varsa ben de kullanayım yani.
O, o sırada Roblox'un banlama hızı seviyesi. Flash'tan bile hızlıydı kardeşim. A, oğlum benim silah nereye kayboldu? La adamı neyle öldüreceğim? Gözüne parmak mı sokacağım? A- abi silah yok. He. Abi bacaklarım olmadığı halde. <laughs> Ya abi bu nasıl bir ölüş ya? Bacaklarım yok biraderim. Yapacağınız oyuna tüküreyim. Bak buradan bu P U B G osuruk yeni haritalı bir şeyli şeylerine sesleniyorum. Kardeşim benim niye bacaksız doğuyorum? Benim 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 boyum olsa da bir elli seni havaya kaldırırım ben bir elli. Oh! Hiç beklemiyordunuz değil mi? Oh! Oh! Taşşak atı. Tövbe tövbe, ne alaka geldi bir anda canım istedi. Hocam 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 hocam. Bak mouse'u duyuyorsunuz kardeş. Ayakkabıları görüyorsun Ka- kuzen. <laughs> Neydi? Ayakkabıları görüyorsun kuzen. <laughs> Telefonu görüyorsun kuzen. Neydi öyle bir şeydi. Mouse sesini dinliyorsun kuzen. Oy! Kardeşim Flash'tan bile hızlıydı. Kaçmam lazım şimdi. Gebereceğim. Oh. Amma. Hayır. Gebermiyor kardeşimiz. Bu kardeşimiz hile kullanan osuruk heriflerden galiba. Hmm, ama. Oğlum anca düz duran adamı vururum ben de zaten. Aa gebermiyor. Gebermiyor, gebermiyor alacağım. Ha. Oğlum şey bizim Gencale bilenler bilir. Şey işte orada var ya şöyle ben hareket ettirmeden ediyordu bilgisayar. Bu da kötü değil de yani. Hocam bunlar bayağı bir kasıyor. Benim bahane seviyesi kardeşim. Ama lan git lan ta, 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 tokat. Aa, tokatlıyı öldürdük galiba. Hayır. Ya oğlum gebermiyor bu adam ya. Baksana. Bak bak. Oğlum adama vuramıyorum ki. Bak. Böyle yapacağım artık. Böyle vurmaya çalışacağım adam. Lan adam backroom'a uçtu. Hoppa. Zıplayarak vurmaya çalıştım da. Hocam ben katılmak istemiyorum. Ferhat ağzına tövbe. Bak bak bak. Bana küfür ettiriyor. Bana küfür ettiriyor hocam burada.
Ben bunu YouTube videosu çekiyordum. Ben evde televizyon izliyorum. Kardeşim bak. Pusanlar harbi şerefsizdir. Hah be Ferdi. Ya oğlum bir durun daha ya. İntikamın tadını alayım bir yani. Allah'ınızı severseniz. Yüklesem mi acaba videoyu? dokuz dakika olmuş birader. Oğlum bu gebermiyor vallahi söyleyeyim bak. Adama gelince imleç. Ya olmuyor abi. Olmuyor. Bunda bir şeyler var. Bak adama adamı tutuyorum, imleci hiç ateş etmiyor. Oğlum bir durun. Allah belanızı vermesin sizin bak kardeşim. Kardeşim çok kolay. Pusmayacaksın. Gay misiniz? <laughs> Tövbe tövbe. Hocam ne alaka? Dur ya. Fako. Fake shake make. Anneni satayım. Okey okey. Sinirli değilim. Sinirli değilim. Sinirli değilim. Sinirli değilim. Git kardeşim. Git kardeşim. Video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Kaç oldu? on dakika olmuş. Hadi görüşürüz. İnşallah para kazanırım.